Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün çaydanlık temizliği ile ilgili küçük küçük püfler vereceğim. Şu an benim kullanmakta olduğum demliğim. İçi yeterince görünüyor mu bilmiyorum ama şu şekilde. Ben beyaz sirke ile temizleme yapacağım. Karbonatla da temizlenme mümkün olarak yapılan. Ben ama olmadan daha kolay bir yöntem göstereceğim. Bunu Ramazan boyunca sürekli yaptığım için ve günlük kullandığım için oldukça kirlendi. Hiç zahmet çekmeden bunları temizlemek mümkün. Hadi başlayalım. Vereceğim bilgilerden ilki beyaz sirkeyle olan ve şu an benim uygulayacağım şekil. Bir de karbonatla temizleme kısmı var ama ben sirkeyle olanı daha çok beğendiğim için bu şekilde sizlere göstermek istedim. Bakın bu kullandığım bir demlikti. Bunu çok fazla kullanmadığım için çok fazla kirlenmedi ama Ramazan boyunca sürekli çay içtiğimiz için bu demliğim bayağı oldukça kirlendi. Şimdi bunların temizliğini göstereceğim sizlere. Şimdiki demliğimize de beyaz sirke koyacağım. Bayağı döküyorum. Kettle'ımda da şu an sıcak su kaynatıyorum. Onun da üzerine döküp ocakta ikisini de fokur fokur kaynatacağım. Tek yapacağımız bu. İkisini de ocağa aldım. Porselen olanı altındaki kısımla birlikte koydum. Çünkü direkt üzerine koysaydım ocağın belki çatlama riski olabilirdi. Küçük ocağa da diğer demliğimi aldım. Ve bu şekilde ikisini de kaynatana kadar bekleyeceğim. Daha sonra eğer temizlenmezse belki biraz daha ovabilirim. Şimdi bekleyelim biraz kaynamalarını. Evet arkadaşlar, ben demliklerimi iyice telledim. Herhangi bir kimyevi madde kullanmadan sadece sirkeyle kaynatmıştım biliyorsunuz. Seramik olan da diğeri, bu da metal olanı. Şimdi bu metal olanın dışını da nasıl parlattığımı göstereceğim sizlere. Düz beyaz bir şeffaf poşet alıyoruz böyle bir. Onun üzerine de cif döküyorum. Böyle benimki çamaşır suyu olandandı. Güzel kokuyor diye bunu aldım. Özellikle. Böyle dışını bu şekilde ovalayarak her yerini parlatıyorum.
Ve şimdi bunu durulayalım. Bakın durulayınca ne kadar güzel bir parlaklığa ulaştı. İlk günkü gibi tertemiz oldu gerçekten de. Benim verebileceğim tüyolar bunlardı. Denerseniz, uygularsanız çok memnun oluruz. Bu tarz videolar istiyorsanız bizlere bol bol beğeni yapın ve abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Çok çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın.